Kusura bakmayın hocam.
Önemli değil, ben de erken geldim zaten. Geçin yerinize. Herkes bana bir baksın şimdi. Berk nerede?
Nöbetçi hocam o.
İyi o zaman iletirsiniz arkadaşınıza.
Hocam neyi iletelim?
Şimdi göreceksin neyi ileteceğimizi. Bunları dağıtıver. Bu soruların hepsini çözüyorsunuz. İkili, üçlü gruplar halinde çalışabilirsiniz. Haftaya bu soruların benzerlerinden sınav yapacağım.
Hocam o süreyi biraz daha mı acaba uzatsak?
Bir hafta var oğlum işte.
Peki.
Ömer yardım eder sana.
Ben hallederim hocam.
Aa, Ömer'in matematiği mi hocam?
İyi. De sana ne bundan?
Sana sorun olmadı Süsen. Boş yapma.
Bundan sonra bana soracaksın. Aklında bulunsun.
Hadi canım. Çok korktum, anlatamam.
Ben sana anlatırım.
Anlat.
Kızlar kavga ediyor. Lidyam'a yüklenmeseler bari.
Ne oluyor orada?
Bir şey yok sevgilim. Sen ne kadar tatlı gözüküyorsun.
Arkası dönük ya herhalde o yüzden.
Şey olmadı, denk gelmedi.
Bu kız da bana taktı kafayı. Bir de bu çıktı başıma.
Matematiğin kötüyse Ömer ders veriyor aslında. Gerçi benim pek işime yaramadı ama.
O çok Ömerlik değil gibi ya. Daha çok senin sorunun gibi Yasmin ama.
Bir şey mi ima ediyorsun?
İma etmiyor. Az önce direkt söyledi kafasız olduğunu.
Kes.
Yasmin.
Hocam ben bir şey yapmıyorum. Onlar sataşıyor.
Mahir, senin matematik iyi gibi sanki ha? Ne diyorsun?
Sen rahat ol, beraber çalışırız ya.
E iyi tamam, ben kasmıyorum o zaman.
Oğlum şimdi çöz, yapamadıklarına bakarız sonra. Hadi.
İyi mi gerçekten?
İyi.
Şşt. Ben sana matematik çalıştırırım canım, dön önüne.
Ya sen ders mi çalıştıracaksın? Tembel teneke.
Senin dayak saati yine geldi, bücürük.
E yeter çocuklar. Benim de kafamı karıştırdınız ya. Herkes aldı mı soruları?
Aldık hocam.
Tamam o zaman derse geçiyoruz. Hadi çıkarın kitaplarınızı.